Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir egg wars bölümüyle karşınızdayız. Yanımda Toprak var. Hoş geldin Toprak.
Hoş bulduk kanka.
Ne yapıyorsun?
İyiyim, sen nasılsın?
Hiç, ben de iyiyim Allah'a şükür. Böyle video çekiyoruz işte. Sınav haftası video çekiyoruz ama izlenmiyor.
<laughs> İzliyorum, sen de izlenirsin.
Neyse, yapacak bir şey yok. Gitgide. Daha yeni yeni düzenli video atmaya başladım. Biliyorsun sen de yeni bilgisayar geldi. Sana da geldi bana da.
Evet.
otuz F P S oynarken kayıtta artık mükemmel bir şekilde şu anda yedi yüz kırk dört F P S'im var.
Ya otuzdan yedi yüze geçiş yani arkadaşlar, düşünün.
Kayıtlarda da bak normalde mesela on beş kille bitirdiğim bed varsa kayıtta otuz F P S oynarken üç kille falan bitiriyordum. Blok getirsene ya da yok, gerek yok ki zaten atladım ve kır. Aa, bir blokla kaçırdım be. Kırsan onları. Atlayınca ölmezsen.
Ölürüm. Çok fazla yükseliyorsun sen.
Bende çünkü şey kiti var. Çelik.
E tamam var da aga. O kadar fazla yüklen, yük, şey yükselmene gerek yok yani.
Bu arada kullandığım pek Kırca Winner. Eski pekimi değiştirdim. Neden? Çünkü özlemişim Kırca Winner'ı. Çok da güzel. Bitti mi onlar?
Bitti.
Ortada, okey, oradan ortaya geçeriz. Kırmızı bize geliyor.
Ama ben buradan da gelemem ki ya.
Gelme gelme. Zaten gerek yok. Ben kırmızıyı alırım.
Emin misin? İki kişi falan gelmiyorlar değil mi?
İki kişi geliyorlar.
Oo. Gri geldi.
Gri gitti. Kanka sen griyi alman lazım.
Gri aldım. Gri aldım. Çok az vurdum. Ya, az canı kaldı diyeyim.
Oo, bize gel. Aa, Ovif abo ha, Ovif hatırladın mı?
Hayır ya.
Az önce hani gelen makro vardı ya. O. Ovif ismi.
O bir de falan bana kastır, kastıracak var mı falan diyor bu.
Hmm, bana kastıracak var mı diyordu. O, o adam makroydu. Makro işte. Ben kırmızılarla...
Geldi.
O bu görmedim.
Öldü.
Helal. Sen onlarla uğraş, ben de kırmızılarla uğraşayım.
Yok lan, ben griyle uğraşmam, manyak mısın?
Uğraşırsın, sorun yok, sorun yok. O zaman sen kırmızıyla uğraş, ben griyle uğraşayım.
Hayır. Ben kırmızıyla uğraşırım.
Kırmızı P V P'si kötü zaten.
Aa, ben kırmızıyı bir de kırarım aga üstüne.
Yok ki kır. Madem. Ben zaten kırmak için gideceğim şimdi griye. O gri'nin kiti yok, var mıdır acaba aşağıya bir atsa. O griler nereden geldiler? Ortadan gelmişler ki. Grilere...
Hayır, sarıdan geliyorlar işte.
Ne?
Sarıdan.
E tamam da sarının orta yolu olduğu için o onlar ortadan gelmiş. Sorun yok kanka griyle ya. Gel ikimiz de şu kırmızıyı bitirelim.
Hızlı yol yapacaksan gel yap.
Yapıyorum. Sal.
Ben atlarım. Gel sen atlayacaksın doğru. Oha adama bak, yükseğe nasıl bile koyuyor hızlı hızlı.
Makrodur. Aga be, altıma blok koyamadım.
Oh. Demir kılıcı var, ben bunu alamam.
Tamam, ben onları kıracağım bu sefer. Taş kılıcımı çektim.
Senin gelip acilen bu demiri atman lazım.
Tamam, neredesin sen?
Ben şu an adamların üst, üstteyim. Base'indeyim yani.
Adam ortadan geliyor. Vuramadım ortadan gelene.
Bak sal. Bir yere bakın salın.
iki ve bir mi? Aga ikisinde çok az canı kaldı. Öldürürsün.
Birini öldürdüm. Ya aa, öldürememiş, çok az kaldı. Azara maravale.
Okey ya, sorun yok. Vay kiki vay kiki vay kiki vay vay. Alırım ben onları. Çat patakum.
Mor geliyor. Mor geliyor.
Biri biri gitti kanka, dur ben şu anda kırmızı, ooo kırmızı hayatın rektini yedirdim.
Aga.
Geleceğim. Geleceğim.
Gri, gri çıkmış, mor geliyor.
Tamam geleceğim geleceğim. Dayan biraz da.
Ben onu alabilir miyim? Demir kılıcı var, alamam.
Tamam ben geliyorum. Benim de canım az ama yapacak bir şey.
Yarım kalple aldım adamı.
Helalsin. Herkes de orta yol yapmış ki ortadan geliyor herkes.
Ortaya gidemeyiz.
Ben ortadayım ki şu an.
Ortada mısın?
Hı hı.
Alfa mı desem, kral mı desem adama bilemiyorum ki.
Neden?
Oğlum o cesaret kimsede yok ya.
Tabii oğlum. Kırmızıların da diyesi çıktı. Sen istiyorsan şurada bir aşağıdan yol çek kendine.
Bir, bir yere boşluk, bir yere boşluk, bir yere bir yere bir yere boşluk. Kalbim var, kalbim var.
Oha benim bir stek altınım oldu.
Ben altını açtım, hiç getirme. Bir iki seviye
Tamam ben diya'yı açacağım zaten.
aldın mı?
Hı hı.
Zalim dünya.
Diya'yı açtım.
Gelme. Gelme üstüme gelme.
Şöyle bir ezan okunuyor ezan.
Neden mi okunuyor?
Hı hı.
Hadi be.
Ben bir turunculara... Turuncuya bak sen. Ne yaptılar?
Ya şu chat'teki aa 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 o aşağıdaki yazık ölecek olan ölmeyi bekleyen kimmiş?
Bir dakika.
Maviymiş kankam. Kusura bakma. Rektimizi attık yani. Ee, yedi sekiz. Toprak bana dört tane diya versene. Toprak. Toprak. Arkadaşlar toprak gitti. Lan toprak nereye gitti? Neden kapattın? Aradım şuna bir. Aradım şuna bir. Oğlum nereye gittin oğlum?
Alo?
Nereye gittin?
Bir yere gitmedim ben, ortaya geldim şu anda.
Neden kapandı?
<gasps> Manyak! Neden ok alıyorsun manyak? Aga ya reddettim ya. Bu arada mavi geliyor.
Yok gelmiyor, ben onu yolda tutacağım.
Morun oku var.
Mavi rekt yedi. Mor burada ortada. Mor da rekt yedi.
Hadi beş saniye daha geçsin de şunu iki seviye yapayım. Geldi. Yoruldum ölüyorum yani. Bu arada redlerin açık mı şeyi?
Redler elendik. Ha, redlerin diamond açık evet.
Diamond oradan kasılak o zaman.
Kanka oradan zaten elmas kılıç falan aldım. Şunları al. Bizimki iki değil mi?
Bizimki iki şu an.
Şunu al biriktir üç yapsana bizimkini.
Ben bunların heh tamam ver.
üç yap bizimkini.
on beş mi? Mat manyak.
Sabahtan beri ortadayım oğlum.
Oğlum zaten şu anda bitti ki. üç seviye neredeyse.
Okey.
Oğlum dört tane pasta niye aldın ya? Ne gereksiz şey ya. Hepsi üstüme geldi ha.
Ne yapacak? Oğlum ben, ben de nereden geldiğimi bilmiyorum ki.
üç seviye.
Abo mor demir setim de full.
Tamam biz de yaparız.
Ben öleceğim. Mor bize geliyor, mor bize geliyor, mor bize gel gelmiyor, gelmiyor, tuttum.
E gel. Hadi lan.
Attım. Adam oynayamıyor ki salak, bana ok çekti düşerken.
<laughs>
İki tane vursa alır biliyor musun? Setim demir, adamın da demir kılıcı var.
Göktuğ senin tipi yapayım mı?
Ne?
Bak bak. Senin bu zırh tipini yapacağım şimdi.
Sen nasıl düşmedin? Ya nasıl düşmedi o ya? Ya arkadaşlar gördünüz mü nasıl düşmedi o ya?
Nasıl düşmedi be?
Bu ne? Toprak üç değil mi bu? Ah, okey, ben set çekeceğim biraz.
Hadi altın istiyorsan demir kılıç al.
Ha, eyvallah. Demir kılıç için yetmiyor ama neyse.
Ama bak kanka. Bu tam senin tipin değil mi?
Ne alaka?
Ha demir set olarak. Şey yapıyorsun ya.
Ne yapayım?
Sadece kafalı sadece deri bırakıyorsun.
Yo alaka yok.
Vallahi öyle yapıyorsun.
Yo.
Farkında değilsin herhalde sen.
Yo. Ben kask ve ayakkabı almıyorum. Sadece deri, deri sette.
Ha sadece deri seti tamam.
Turuncu arkadan yol yapıyor. Çok iyisin be turuncu. Çok noobsun pardon.
Nerede lan?
Bize yapmıyor daha doğrusu. Şeyleri yapıyor. Morları yapıyor ama tutar o taktik ha. Ben ne yapabilirim? Şöyle bir.
Benim anlamadığım ortada neden elmas yok? Ay pardon elmas değil lan.
Şöyle bir.
Neden demir yok?
Şöyle bir. Demire ne gerek var ortada?
Ne demek ne gerek var? Ben çok gerek var.
Benzinde var işte demir. Kanka turuncuya gideceğim bu arada ben.
Aga gökyüzü demirse çekiyor.
Çeksin.
Obsidian. Ben base'e dönüyorum.
Benim şu anki amacım turuncu. Arkadaşlar bakın çelik adam alırsanız siz de bunları yapabilirsiniz. Ben turuncuya bir otuz kırk blok yukarıdan gidiyorum.
Ben kale yapacağım ya.
O Mahmut hayır hayır bizi rush'lı adamız. Bize öyle korkaklık yakışmaz.
Bana ne yapacağım? Bir dakika yine annem arıyor.
Evet arkadaşlar toprak yeniden bir anne baskını yedi. Neyse turuncuları kırdık. Mor aklına sıçayım mor. Okey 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 nepe nepe ya. Mor. Mor adam arkanızdan yol yapıyor. Uyumayın yazalım.
Gelsinler onu da şu chest'i açayım. Sırf amacım onun ellemeleri, benim de o chest'i açmam. Hadi bakalım dönebiliyorsan dön. Hadi bakayım bay bay. My friendo ver bak. Hoppa! <laughs> My friendo. My friendo, my friendo. Do, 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 do. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Toprak arıyor. Toprak arıyor, evet, toprağı açalım. Toprağı açalım. Toprakçım, e, burada turuncuya gelebilirsin. Turuncu öyle bir toplamış ki her şeyi. Yedek demir zırh falan var.
Yedek demir zırh.
Aynen, turuncunun sandığında ama.
Geliyorum. Alalım onların hepsini kendimizdeki sandık.
Dikkat et, morlar şey, e, morlar her türlü seni düşürebilir. Bir de buranın yolu çok yukarıdan, ondan dolayı pek şey yapmanı tercih etmem.
Okları var. Yo, gelirim ki ben.
Ama o zaman kendin yol yapacaksın.
Evet.
Ama düşürürler.
Seni düşürdüler.
Hayır, seni düşürürler. Az önce şu turuncuların test chest'ini açmak için turuncunun adama yol yaptığını söyledim. Sırf chest'lerini açabilmek için ama.
Vallahi mı?
Hı hı. Turuncu sana yol yapıyor dedim. Oklar neden böyle gidiyor?
Nasıl gidiyor?
Çok aşağı gidiyor. Vurdum.
İki, bir buçuk kalbim kaldı.
Neredesin?
Ben bunların hepsini alıyorum.
Sen bilirsin al. Ama yedek demir zırh kalsın.
Yedek demir zırh kalsın, tamam mı? Kendi chest'imize koyalım onların hepsini.
Görmüş. Toprak! Görmüş beni.
Düştü mü?
Hayır hayır. Düşmedim. Buradayım. Aa, aa birisi ölmüş. Vur onu vur. Onu hayattan men edelim.
Rica etsem ok atmasınız bana.
Kanka o kadar info verdim. Salın da geçeyim.
Ben geçtim.
Koş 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 koş. Ah, geçtim be.
Ben de geçtim.
Aynen sallar sağ ol vallahi adamlara.
Teşekkürler. O zaman bunları bir salalım. İlk şu gökyüzünü bir kıralım. Gel.
Aynen bekle de bir şey yapalım. Şunlara sandık. Hala ok atıyorlar ya.
Salın da şu gökyüzünü bir kırayım.
Yani o...
Toprak bizim base'e koş, gökyüzü base'inde. Aa!
Ne oldu?
Gökyüzü moru kırdı.
Şaka yapıyorsun.
Ben de gökyüzünü kırıyorum.
Tamam kır kır kır.
Kırdım. Bu adama acı çektireceğim öyle okla. Hadi yaylan. Aga be, üzüldüm şimdi kanka. Morları alacağız artık. Yapacak hiçbir şey yok.
Morlar için alacağız.
Hayır, morları alacağız. Morları eleyeceğiz anlamında.
Ya morları almayalım.
Ne?
Moru almayak.
Kanka yapacak bir şey yok. Adamları mı salacağız?
Adamları salmayacağız. Gökyüzü öldürürüz ondan sonra moru öldürelim.
Hayır tamam, zaten onu diyorum. Gökyüzü öldükten sonra moru yapacak bir şey yok diyeceğim. Yok. Kim o mor kanka gökyüzünü okluyor. Kanka moru öldürmek zorundayım, kusura bakma.
Öldür.
Kanka gel, team team team. Bana sıkma mor ya.
Mor yazıklar olsun be mor.
Kanka mor ayıp ediyor, ben moru öldüreceğim.
Öldür, bende şu an elli dört tane gapple var. Sana vereyim mi biraz?
Yok gerek yok, bende de on dokuz tane var.
Ama benim çok okum yok. Bak sağ tıkım bozuk işte ya. Gökyüzü nerede?
Mor okluyor. Bu kadarmışsın be mor.
Patlıcan.
Toprak G G yaz.
Zaten ota yazıyor oğlum. Ne gerek var?
G G. Ve evet arkadaşlar, birinciyiz her zamanki gibi on dört öldürme iki kırma. Neyse bu bölümlükte bu kadar. Hepinizi çok seviyorum ve bay bay.